أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد أعوذ بالله العظيم وبوجه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم الحمد لله الذي ارسل رسوله بشيرا ونذيرا، والصلاه والسلام على من أحيى الدين بعد ان كان اسيرا، وعلى اله واصحابه المقدمين على الخير ولا عسيرا. اعلموا ان افضل الكتاب كتاب الله، وافضل الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدث بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. وبالسنة المتصل للنبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قال إذا سمعتم بجبل زال عن مكانه فصدقوه وإذا سمعتم برجل زال عن خلقه فلا تصدقوا به فإنه يصير إلى ما جبل عليه صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan rızamı aleyhi salavat ve teslimatın ehli beyt el ashab etbalar, rıdvanullahi teala aleyh mecmainin bil cümle ayrıca ithal eden müm müminatın hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyad'in Gümüşhanevi üstazları kendisinden feyiz aldığımız ilim hasettiğimiz eserlerinden yararlandığımız üstazlarımızın meşah efendilerimizin Hazır ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin ruhu için el Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Biz Müslümanların inancımıza göre Kur'an-ı Kerimimizden bu dünya sona erecek kıyamet kopacak. Ondan sonra Allah'ın dilediği kadar insanlar bekledikten sonra diriltilecekler. Dirilttikten sonra mahşer denilen yerde tüm insanlar toplanılacak. Orada gene Cenab-ı Hakk'ın dilediği kadar beklenildikten sonra mahkemi kübra kurulacak ve hakim mutlak olan La Zülcel Hazretleri bütün e, insanları hesaba çekecek mahkum olanlar tabi başta kafirler olmak üzere cehenneme gidecek. Mahkeme sonucu davayı kazanan, beraat eden müminler de inşallah cennete gidecek. İşte hadis-i şerifte bu safha beyan ediliyor. İza sara ehlül cenneti ila'l cenneti Cennet ehli bu hesaptan sonra, mahkemeden sonra, sualden sonra cennete gittiklerinde ve ehlün nar <laughs> ile nar hesaptan sonra sualden sonra mahşer sıkıntılarını çektikten sonra cehennem ehli tabi kafirler cehenneme gittikten sonra cia <laughs> bil ölüm getirilir ölüm aslında Böyle bir kişiliği olan, şekli, şemaili olan bir şey değil. Ama orada dünyada olan işleri Allah insanlara gösterecek, şekil verecek, cesim verecek. Ölü, ölüm bir e, insanların göreceği bir şekilde getirilecek. Hatta yüc'ale beynel cenneti ve'n-nar, cennet ile cehennem arasına konulacak o ölüm. Tümme yuzbahû. Evet. Sonra kesilecek. Ölüm kesilecek. Evet. Bir bir takım hadislerde bundan başka bazı hadislerde e, koç şeklinde ölüm getirilecek koç. Kurban ettiğimiz koç şeklinde bir kepç. Evet. Ölüm ke koç şeklinde cennetle cehennem arasına getirilecek ve kesilecek. Ne için? Insanlar vakti iyileşti haber veriyor cennetlikler cennete gidecek ebedi nimetlere kark olacaklar kafirler cehenneme gidecek ebedi mahrum kalacaklar bunu zaten Kur'an-ı Kerim'de bize Allah haber veriyor peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor bir de bunu bizzat bizzat görsünler diye bi ayunihim, bizzat görsünler diye Cenab-ı Hak ölümü koç şeklinde cennetle cehennem arasını getirip kesecek Sümme yunadi münadin sonra bir dellal. Eskiden biliyorsunuz hoparlör yokken pazarlarda bir belediye adına, muhtarlık adına, efendim ilçe adına bir ilan yapılacağı zaman bir dellal çıkardı. Duyduk duymadık demeyin ey ahali şöyle olacak böyle olacak falan diye münadi derler buna dellal. Evet <laughs> Anadolu tabiriyle dellal. Bir münadi şöyle bağıracak. Ya ehlel cennet. Evet, melekler böyle bağıracak ya da Allah'ın görevlendirdiği askerlerinden diğerleri bağıracaklar. Ey cennetlikler, huludun la mevte. Siz cennette ebedisiniz. Cennetin sonu yok. Bu nimetler sona ermeyecek. Siz ebedi cennette kalacaksınız diye. Çünkü ölüm öldürüldü kesildi bakın koç şeklinde kesildi kesilince ölüm yok artık ortada ölüm yok kalmayacak siz ey cennetlikler ebediyen cennette kalacaksınız nimetlerin içerisinde görmüşler son derece bahtiyarlar ya ehlen nar kuludun la mevte ey cehennemlikler kafirler siz de ebediyen cehennemde kalacaksınız artık ölüm yok cehennemde de son bulma yok orada ebedi. Bunun üzerine feyzdadu ehlul cennet farahan ila farahihim. Zaten cennet çok güzel. Hiçbir gözün görmediği, kulağın işitmediği, hatır hayale gelmemiş güzellikler var orada diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim'de Rahman suresinde, Vaka suresinde, İnsan suresinde diğer yerlerde cennetin güzellikleri anlatılıyor. O kadar güzel insanlar girmiş, bahtiyarlar, mesutlar, mutlular. Bir de bu söz üzerine bu güzellikler hiç sona ermeyecek. Ebedi cennette kalacaksınız. Lafını duyunca sözünü sevinçlerine sevinç katılacak. Sevinçleri artacak. Oh ebediyen bu nimetlere erecekmişiz diye sevinçleri artacak. Bundan üstün nimet olur mu? Evet. Ebediyen cennette kalmak. Feyazda ehlun nar huzdan ila huznihim cehennemlikler de eyvah diyecekler bu cehennem çok kötü. Evet, dünya ateşi cehennem ateşinin 70'de biri. Yani dünya ateşinin düşünebilirsin işte yanıyor, orman yanıyor, evler yanıyor. Ön söndüremiyorlar. Onun en kuvvetli dünya ateşinin 70 katı cehennem ateşi onun içindeler. Evet hiç son bulmayacak bu eziyet, bu işkence, bu azap duyunca kafirler, onların da üzüntülerinin üzerine üzüntü binecek bu e, cennetlere bu nimet, kafirlere de bu nikbat, öcalma, azap çünkü Cenab-ı dünyada dağları, ovaları, güneşi, ayı, yıldızları yaratmış akıl vermiş. Bakın demiş. Şöyle etrafınıza, kendinize bakın. Çevrenize bakın. Beni bulun. Bana nasıl şükür edeceğinizi de işte Kur'an göndermiş, Tevrat, Zebur, İncil, peygamberlere göndermiş, tarif etmiş. Açık, seçik. E buna rağmen kulak asmamışlar. Cenab-ı Hak bu uyarılarına rağmen e almayan, e ders almayanlardan tabii alın bakalım diye cehenneminde bu nida ettiriyor ki üzüntüleri bir fazla artsın diye cennetlikler de o e, peygamberler Allah adına konuşan e, Allah'ı tanıtan onu nasıl şükredilir nasıl ibadet edilir bunları bize tarif eden şahsen fiilleriyle sözleriyle e, tarif eden insanlar kulak asıp onun dediğini tutanlar da ebedi cennette daha çok sevinsinler diye böyle sahne olacak diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Cennette biliyorsunuz sekiz kapılı, cehennem yedi kapılı. Buradan da şu çıkıyor, zaten Kur'an-ı Kerim'de var. Sebakat rahmeti ala gadabi, Allah'ın rahmeti gazabından üstün. Çünkü cennet Allah'ın rahmet yeri, cehennem de gazap yeri. Cennet sekiz, cennet sekiz, 8 cehennem yedi. Anlaşılıyor ki Allah'ın rahmeti gazabından üstün. Onun için e, bu kadar cürmü seyyatımla rahmet umudumun budur sebebi. Çün buyurdu hallak alem sebakat rahmeti ala gadabi. Şair öyle söylüyor. Bu kadar günahkarım ama rahmet umuyorum. Çünkü Allah'ın rahmeti gazabından üstündür. Rahmeti gazabına galip gelmiştir diyor. Bu ayet Celliği tefsir ediyor. İşte bu cennetin sekiz olması da ona işaret ediyor. cennetin de en muhteşemi, en güzeli hani yuvarlak bir şey tasavvur edin. Ortası merkezi en zirvesinde Firdevsi Ala var. Orası Peygamberimiz Efendimizin peygamberlerin yeri ve sahih müminlerin yeri. Efendimiz buyuruyor ki ya cennetin kapısından gireyim de kapının yeşili olsun filan demen diyor. Firdevsi alayı isteyin diyor. Hedefinizi büyük tutun. Tabi hedef büyük tutulunca ona göre hizmet edilecek. Ona göre gayret edilecek. Hedefiniz küçük tutarsanız ona göre çalışılır. Ama zirveye ulaşacağım dediğiniz zaman daha çok çalışmak gerektiğini bilirsiniz. Ona göre çok çalışırsınız. Öyle söylüyor. Siz Firdevsi alaya göz dikin, onu isteyin, ona göre hazırlanın diyor. Cenab-ı Hak bütün bizleri ve ümmeti Muhammed'i Firdevs-i Ala'ya ulaşanlardan eylesin. Bunun için gerekli ibadetleri, taatları yapabilmez, yapabilmemize de Cenab-ı Hak tevfikini refik eylesin inşallah. Bu hadis-i şerifi Ahmet ibn Hanbel, Bukhari, Müslim, Ebu, Am, Omar, Ebu Omar'dan nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. İza salla ahadukum eyyuhar ricalu Ey erkekler Ala cenazetin siz Cenaze namazı kıldığınızda Hadisi tercüme ediyorum Yani Cenaze namazını kim kılar? Erkekler Erkekler, erkekler kılar Efendim cenazeme kadın gelsin Canım efendim gelebilir Bir şey demiyoruz Ama genellikle erkekler kılar Kural budur Cenaze namazı kadın gitse önlü arkalı karışık dursalar namazı bozmaz. Rükûs secdesi namaz çünkü. Fıkıh hükümleri böyle. Ama biz millet olarak değil mi Anadolu insanı at avrat silah öyle orta yere çıkarılmaz arkadaş. Deriz değil mi? Onun için e, cenaze namazı erkeklerin arasında kadının ne işi var deriz biz millet olarak. Dinde de yeri var. Peygamberimiz öyle söylüyor. Gelmeyin diyor. E, yasaklamıyorum ama diyor e, meçhur değil. Yani sevap almazsınız. Ziyarete de gidersiniz diyor. Çünkü oraya gidecek. Kimin karısı ya bu? Boyu da bayağı boyluymuş ha. O şişmanmış bu. Demeye giderler. Dedikoduya sebep olur. Dedikoduya sebep olur. Aa, herimin karısına bak falan demeye giderler. Hanım evde otursun. Yani hiç dışarı çıkmasın anlamını anlamayın da yani yasak etmiyorum diyor peygamberimiz. Yasak etmiyorum ama diyor öyle diyor. Gayr-i mecuri, Ecir yok diyor. Sevap almazlar. Alırlar sevap da. Daha çoğunu verirler. Kazandığından daha çok kaybeder diyor. Onun için diyor, öyle diyor. Eee ziyarettir. Ziyarete gider diyor. Yasak yok ama böyle. Onun için bizim milletimizde de zaten Cuma namazına da, cenaze namazına da kadınla gitmez bek. Adetimiz budur. Bu adet de dine dayalı güzel bir adettir. Fıkıh açısından giderse haramdır demiyoruz. Yanlış anlamayın yani. Ama iş böyledir. Evet burada da belli diyor. Ey erkekler cenaze namazı kıldığınızda erkeklere hitap ediyor. Cenaze namazı erkeklerin görevidir. Velem yemşi ma'ha fel yakum leha. Cenaze namazı kıldığınızda işiniz var kabre kadar gitmeyeceksiniz gidemeyeceksiniz tamam mecbur değilsiniz zaten farz-ı kifayedir cenaze namazını bulundunuz mu Uhud da o kadar sevap alırsınız işinize işi olmayanlar gitsin şeye cenazenin defnine iki Uhud da kadar sevap alır ayrıca cenazenin şeyi cenazeyi taşırsa salı taputu her 40 adımında 40 günahı silinir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani eğer çok uzak değilse kabristan şimdi İstanbul'da bu mümkün değil. 40 kilometreye götürüyorlar adamı. 40 kilometre omuzda nasıl taşınsın? Bir de şimdi bizlerin günahı çok ya. Nasıl taşıyacaksın? <laughs> 40 kilometre arabaya koyuyoruz. Aslında arabaya koymak pek iyi değil. Çünkü fıkıh kitaplarında öyle söylüyor. Ben aktarıyorum. Öbür tarafı size ait. İnsan eşya değildir. Kamyonete ne konur arkadaş? Yük eşya. Eşya yük konur. İnsan neye biner arkadaş genelde? Taksiye biner. Değil mi? Kamyonete kamyona eşya konur. Normalde. İnsan eşya mı yahu? İnsan Allah'ın halifesi olarak yaratılmış, şerefli bir yaratık. eşya yerine ne koyuyorsunuz da kamyonete koyuyorsun diyor o fıkıh kitapları. Ama hocam 40 kilometre nasıl taşıyalım? Tamam. Bir şey dediğimiz yok da eğer yakınsa omuzda götürün cenazeyi. O insana saygıdır. Ayrıca her adımınızda büyük günahınız siliniyor bak. Sizin faydanızadır. Kabire katılırsanız defnine Uhud doğu kadar daha sevap alırsınız. Cenazeye katıldığınız bir Uhud dağı. Defnine katıldığınız iki Uhud dağı. Kadar sevap alır. Uhud dağı ne demek? Git de gör. İnşallah, evet. İnşallah. İnşallah ama geçten. Treni kaçırdıktan sonra. Uhud dağı kadar misal veriyor. Çok demek istiyor yani. İlla Uhud dağı metresini ölç demek istemiyor. Çok sevap verilir anlamına. Evet yani işiniz yoksa cenazeye katılın. Gidin. Ya hocam adamın nasıl olduğunu bilmiyoruz ya. Ya Hüsnüzan dinde asıldır. Bu adam Hristiyan olsa kilise götürürlerdi. Yahudi olsa havraya götürürlerdi. Camiye getirdiklerine göre Müslüman değil mi? Senin için delil. Kıl namazını al Uhud'da kadar sevabı. Ne işin var senin? Ya ne olursa olsun Allah Allah kendi arasında. Camiye gelmesi onun mümin olduğuna senin için bir delildir, senettir namazınızı kılarsanız cenaze namazını kılarsanız Uhud dağı kadar definine katılırsanız bu niyetle iki Uhud dağı kadar sevap alırsınız şimdi buradaki usulleri bu hadis-i şerif size anlatacak ey erkekler cenaze namazını kıldınız gidemeyeceksiniz işiniz var dükkanınız var filan ha fellekum leha hatta tagibe anhu Cenaze sizin yanınızdan gidene kadar ayakta durun. Saygı duyun o ölen adama. O sizin bir hemcinsiniz, insan kardeşsiniz. <laughs> mümin, bir de üstelik şerefli bir mümin. İman büyük şeref. Günahkar olabilir. O sizden kayboluncaya kadar oturmayın. Ayakta durun. Dikelin orada. Dikelin orada. Buhari'de izâ cenaze fakumu hatta Buhari'de hadiste cenaze geçiyor namazına katılamadınız geçiyor caddeden hemen ayağa kalkın niye? onun canını kim aldı? Allah o canını al diye emri kim verdi? Allah kim aldı canını? Azrail yarın sana da gelecek hemen onu hatırla hazır ola geç Öyle diyor peygamber. Onu hatırla diyor. Adam yani etten kemikten şu bu. Ana değil Allah'a ve onun canını alan Azrail Aleyhisselam'a saygıdan dolayı ayağa kalk. Bu konuda bunun faz olmadığını ama kalkılırsa iyi olduğunu göstermesi dediğinde peygamberimizin sonra oturduğu bazen kalkmadığı sahabilerden bazen kalkmadığı ona dair rivayetlerde var. Sonuç itibariyle sonuç itibariyle cenaze geçerken ayağa kalkmak iyidir. Bu duygularla iyidir. Ve inmeşe ma'aha fela yakut Hatta bu beraber gidiyor, yefline katılıyor. Omuzlardan konmadan, yorulduk öldük. Hemen atma kendini. Cenazeden taputu omuzlardan konmadan sen toprağa oturma. Evet, öyle söylüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kondu. Evet. Bunu, bunu da bilmiyor bizim vatandaşımız. Bunları hadisleri öğretmek lazım camilerde. Kondu yere oturacaksın. O adama saygı duyacaksın. O kondu sen de oturacaksın. Sadece kabri kazanlar orada onun indirmesinde işte toputunun açılıp içeriye konmasında çalışan kişiler ayakta kalacak. Diğerler oturacak. Yapma hocam. Pantolonumuzun ütülüsü bozulur. Hem sonra pantolon batar hocam. Dinde usul bu. Cenaze kondu mu omuzlardan aşağıya kondu mu orada gidip de defnine katılanlar otururlar. Toprağa oturmayacaksan çömel. Ayakta durma saygı. Edeptendir bu. Edeptendir bu sadece çalışanlar ayakta kalır. Burada da öyle söylüyor. Konuncaya kadar omuzlardan oturma. Oturduktan sonra sen de otur.